Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili sekizinci sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız Güreş metninin etkinliklerini yapacağız. Hazırlık çalışmalarında size özel bir soru var sevgili öğrencilerim. Yaptığınız ya da izlemeyi sevdiğiniz sporlar hangileridir? Neden? Düşüncelerinizi yazınız demiş. Buraya lütfen kendinizle ilgili hoşlandığınız ne olabilir? E, genel geçer futbol olabilir, basket olabilir sevgili öğrencilerim. Basketbol olabilir, voleybol olabilir. Bunlardan mesela badminton artık çok yaygınlaştı. Badminton olabilir. E, mesela boccia spor var son zamanlarda. E, handbol var. Yani neyse buraya şunu seviyorum diye yazın. Nedenlerini istenilen kısma da sevgili öğrencilerim buraya çünkü başarılıyım diyebilirsiniz. Nedenini soruyor. Başarıyorum diyebilirsiniz. Başarılıyım diyebilirsiniz. Bundan dolayı seviyorum dersiniz. Veya grup oyunları oynamayı seviyorum. E, toplu etkinlikleri seviyorum dersiniz. Arkadaşlarımla vakit geçirmeyi seviyorum gibi sebeplerini de lütfen ekleyiniz. Habire yiğitler koşun kavrayın, koç gibi dolanın dönün meydanda, ağırdan yanaşın birden uğrayın, bir orada kapışın bir de bu yanda. Enseden kürekten tutun girişin, durmayın hakkını verin güreşin. Atılın aslanlar gibi kükreşin, davullar çalınsın ulu divanda. Sizi seyretmeye göğüs gelir dar, dağlar bile görse sizi kımıldar. Yiğit beş ödülü alana kadar sabra karar olmaz seyreden canda. Alta geldim diye erinme yiğit, üste geldim diye sevinme yiğit. Bu dünyada bir ün salıp sen de git, şad olsun yiğitler iki cihanda. Tecer der ayağa, ayak katarım, şakırım, coşarım, nara atarım, överim yiğidi, alkış tutarım, billah iki elim olsa da kanda. Evet, Ahmet Kutsi Tecer'in güzel bir şiiri sevgili öğrencilerim. Şimdi her metinde olduğu gibi anlamı bilinmeyen kelimeler var. Evet, burada habire yiğitler koşun kavrayın derken yiğitler kelimesinin altını çizmiş. Tahmini anlamı ne olabilir? Cesur, kahraman anlamında olabilir. Cümlemizi ülkemiz yiğit ve mert insanlarla ayakta duruyor olabilir. Veya şöyle diyebilirsiniz. Sınıfımızdaki Ahmet çok yiğit bir çocuktur diyebilirsiniz. Veya amcam, babam dersiniz, çok yiğittir diyebilirsiniz. Davullar çalınsın ulu divanda. Sevgili öğrencim, divan e, toplantı yapılan alan, genel önemli toplantıların yapıldığı meydan anlamı var. Önemli kararların alındığı meclis anlamı var sevgili öğrencilerim. Bunların ikisi de buna uygun. Cümlemizde divanda herkes yarışmaları izledi. Yani gösterilerin yapıldığı, eğlencelerin yapıldığı geniş alana divan diye söylenir. Burada muhtemelen bu anlamı kullanılmış. Alta geldim diye erinme yiğit. Burada erinmek, üşenmek anlamı, korkmak ve çekinmek anlamı da var. Ama üşenmeyi kullanarak örnek cümle yazdım. Sınava hazırlanmaya eriniyorum diyebilirsiniz. Şad olsun yiğitler iki cihanda. Burada da şad olmak, sevinmek, mutlu olmak anlamında. Aldığım notu görünce içim şad oldu diyebilirsiniz.
Şakı, şakımak kelimesi genelde sevgili öğrencilerim kuşlar için cıvıldamak anlamında kullanılır. Buna benzer insanlar için kullanılırken de şarkı söylemek, cıvıldamak, mırıldanmak gibi anlamları var. Ama bu yani keyiften insan mırıldanır ya, bu anlamda sevgili öğrencilerim. Cümleyi buna göre düşünün. Konserde bülbül gibi şakıdı tüm meydan e, diyebilirsiniz. Arkadaşım e, bülbül gibi şakıdı e, diyebilirsiniz. Bakın bunu kullanırken bile yani kuşlardan esinlendiğimiz belli oluyor zaten. Överim yiğidi. Bakın burada da övmek anlamında. Övmek, takdir etmek anlamında. Arkadaşımın yiğitliğini överim. Her zaman cesaret ve dürüstlüğüyle örnek olmuştur. Evet, şimdi metinle ilgili sorular var. Şiirde yiğitler neye benzetilmiş? Evet, yiğitler koç gibi dönün diye söylemişti hatırlıyorsunuz. Bir de aslan gibi kükremekten bahsetmiş. Bu ikisine benzetilmekte. Şair yiğitlerden ne yapmalarını istemektedir? Yiğitlerden güreş alanında aslanlar gibi cesurca dövüşmelerini, seyircilere coşku dolu anlar yaşatmaklarını, yaşatmalarını istemekte. Onları meydanda kükreyen birer simge olarak görmektedir sevgili öğrencilerim. üç. Sizi seyretmeye göğüs dar gelir dizesiyle ne anlatmak istemekte? Evet, bu dizeyle izleyicilerin güreşçilerin cesaret ve kahramanlık karşısında duydukları etkiyi ifade ediyor. Evet, güreşçilerin gösterdiği cesaret ve mücadele ruhu izleyiciler üzerine derin bir etki bırakmakta ve onları hayranlıkla doldurmaktadır. dört. Altta kaldım diye erinme yiğit, üste geldim diye sevinme yiğit. Bakın burada e, kazanmak, kaybetmekten bahsetmiyor. Buradaki bakın yıldız koyuyorum. Buna dikkat edelim. Başarı ve başarısızlık arasında bir dengeden bahsediliyor. Yani yiğitlik zorluklar karşısında yılmamak, altta kaldım diye. Ve başarıya ulaşınca da şımarmamak, alçak gönüllü olmak sevgili öğrencilerim, bunu kastediyor. beş. Şiirde geçen abartılı ifadeler. Koç gibi dolanın, dönün meydanda. Bakın bu. Atılın aslanlar gibi kükreşin. Dağlar bile görse sizi kımıldar. Şairin iki eli kanda olsa da güreşleri övüp alkışlayacak olması. Bunlar abartılı cümlelerdir. Ve şiirimizin konusu Türk güreşi ve güreşlerin gösterdiği cesaret ve kahramanlık. Evet, ana duyguyu da güreş sporuna veya güreşçilere duyulan sevgi e, diye söyleyebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Burada metin verilmiş. Bu verilen metnin bilgilendirme mi, olay mı, yorumlama mı, eğlendirme mi, ikna etme mi, kültür aktarma mı olduğunu yazın diye söylemiş. iki bin yirmi Tokyo Olimpiyat Oyunlarında altın madalya kazanan milli okçu Mete Gazoz hedefinin olimpiyatlarda dört beş altın madalya almak olduğunu söyledi. Burada bakın Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın düzenlediği organizasyonlardan ve Mete Gazoz'la ilgili baştan sona bilgi veriyor sevgili öğrencilerim. Uzun uzun okumaya gerekiyor. Kendiniz zaten okudunuz. Bu metni okuduğumuzda bir şeyi ispat etmek yok veya Türk kültürünü, Türk sporunu başka bir yere aktarma yok sevgili öğrencilerim. Burada Mete Gazoz ve yapılan etkinlikle ilgili bilgilendirme yapıldığı için bu metin bilgilendirme amacıyla yazılmış diye söylersiniz. Çünkü bakın şöyle bir şey yok. Yani bir olaydan, hikayeden bahsetmiyoruz. Bir şeyi yorumlayıp bir şey aktarmıyoruz. E, sevgili öğrencilerim, eğlendirmek için bir şey zaten, ikna etmek için bir fikri savunmuyor ve Türk sporunun E, uluslararası alanda aktarmak için sporla ilgili ayrıntılı bilgi verilmemiş. Bu sadece bu yapılan e, seremoniyle ve Mete Gazoz'la ilgili bir bilgilendirme var sevgili öğrencilerim. Evet, burada lütfen bunu dolduralım. E, kayıt olmak istediğiniz spor dalı, basket, futbol neyse bunu yazın. T C'nizi. Bunlar özel şeyler çünkü herkese yazamayız. E, aile, doğum tarihi, doğum yeri, bunları lütfen kendinize göre doldurunuz. E, irtibat kurulacak bir yakınızda yazarsınız. Altıncı etkinlikte sınıfınızda milli sporcuların başarıları hakkında bir konuşma yapınız. Evet. Bugün burada milli sporcularımızın başarıları hakkında konuşmak istiyorum. Sporcularımız gerçekten büyük emek ve özveri gösteriyorlar. Antrenmanlarda ne kadar çok ter döktüklerini, kendi sınırlarını zorladıklarını düşünsenize. Ama onların içlerindeki heyecanın ve tutkunun da ne kadar güçlü olduğunu unutmamak gerek. Bu başarılar sadece onların değil, aynı zamanda ailelerinin, antrenörlerin ve tüm destekçilerin de başarısı. Hep birlikte onları daha da ileriye taşıyoruz. Milli sporcularımızın başarılarını bize inanç ve azmin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor deyip teşekkür ederek bitirebilirsiniz. Burada da sevgili öğrencilerim, Talha Akgül'ün bir röportajı var. Bundan hareketle sevgili öğrencilerim bize bir hikaye yazmamızı istiyor. Bakın, güreş konulu bir hikaye yazmamızı istiyor ve mizahi, yani latifeler, şakalar olmasını istiyor. Buraya hazırladım sevgili öğrencilerim. Küçük Mehmet'in Büyük Zaferi. Başlığımız bu. Bir zamanlar Küçük Mehmet adında bir çocuk varmış. Küçük Mehmet kasabalarında düzenlenen küçük çaplı güreş turnuvalarına katılmayı çok istiyormuş. Ancak boyu biraz kısa olduğu için sürekli alay ediyorlarmış. Sen nasıl güreşçi olacaksın, boyun yetmez ki diyenler oluyormuş. Buna rağmen Küçük Mehmet'in içindeki güreş aşkı hiç azalmamış. Bir gün kasabalarında büyük bir güreş turnuvası düzenlenmeye karar verilmiş. Küçük Mehmet bu fırsatı kaçırmamak için hemen kaydını yaptırmış. Turnuva günü gelip çatmış. Küçük Mehmet kendinden emin bir şekilde arenaya çıkmış. Ancak ilk rakibi de oldukça korkunç gözüken devasa bir güreşçiymiş. Küçük Mehmet biraz endişelenmiş ama pes etmemiş. Maç başlamış ve Küçük Mehmet'in rakibi ona yaklaşmış. Ancak birden Küçük Mehmet rakibinin ayağına takılıp düşmesiyle kazanmış. İzleyiciler şaşkınlık içinde kalmış, ardından kahkahalarla gülüşmüşler. Küçük Mehmet e, tuhaf bir şekilde kazandığı bu maçla bir sonraki roundda da şansını denemiş, her seferinde tuhaf ve komik yöntemlerle rakiplerini alt etmiş. Sonunda Küçük Mehmet turnuvanın şampiyonu olarak taçlandırılmış. Kasaba halkı Küçük Mehmet'i alkışlarla selamlarken onun cesareti ve mizah anlayışını takdir etmişler. Artık kimse boyunun kısalığına takılmıyormuş. Çünkü Küçük Mehmet ne kadar küçük olduğundan değil, ne kadar büyük bir kalp olduğunun farkına varmış diye bitirebilirsiniz. Evet, buradan bitiriyoruz sevgili öğrencilerim. Çünkü sonraki metnimize geçiyoruz buradan. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen yorumlarda buluşalım. İstediğiniz sayfalar varsa yazmayı unutmayın sevgili öğrencilerim. Görüşmek üzere.